Sağ
Birolcum hoş geldin canım benim.
Hoş buldum Bülent Bey.
Ya geçen V I P çekilişe geldin.
Evet.
Madem geldin, bilet de aldın.
Evet. Evet, aynen.
Bileti aldığında niye çekilişe kalmadan gittin?
Aynen öyle.
He?
Heh, çünkü anormalim de ondan.
Yani çekilişte para kazanıyorsun, bir de ben telefon açıyorum ya.
Evet. Evet, aynen öyle. Kaybettim parayı. iki bin beş yüz lira para güzel para.
E tabii, ne, ne olacaktı?
Ne var yani? Sağ ol canım, teşekkür ederim.
Ya gelmeyeceksin ya bilet almayacaktın. Aldın attın bari kal yani.
Aynen, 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 aynen.
Aynı hani bizim bir arkadaşımız var ya, Arzu.
Canım ha evet öyle modelik yani.
Gece, gece on iki, on iki çekilişi beş bin T L. on ikiye beş kala buradan ayrılıyor değil mi?
Ya, evet. Ha.
Ve sen kal dedin ona değil mi?
Kal dedim ona ve kalmadı.
Ve kalmadı.
beş dakika sonra çekiliş oldu.
Çekiliş de ona çıktı.
Ona çıktı evet.
Ah Arzu ah.
Ah Arzu Çağla.
Yani aynı modelsiniz işte. Sen de aynı. <laughs> Bir de sana telefon açıyorum diyorum ki çekiliş sana çıktı diye ya.
Aynı aynı aynen aynen ikimiz aynı model.
Vallahi ikiniz de dört dörtlüksünüz, sana söyleyeyim.
Bir şeydi ne yapalım canımız sağ olsun.
Ama üzüldün ama değil mi? Sana telefon açtığım zaman.
Ha evet anladım. Görürken hemen sarıldım telefonu aradım seni. Anladım dedim kesinlikle çekiliş bana çıktı söyledim Cahit'e de.
Ne işte. Neyse makineden alalım bari.
Üzüldüm ama. Hadi inşallah.
Alalım bari.
Yok. Gelsin bir şey. Aynen.
Voltran'ı oluşturduk burada. Arzu, Bu-, Bilal, <laughs> şey, Birol, Bülent, üçümüz Voltran'ı oluşturduk.
Ekran yok.
Hadi bakalım.
Aynen. Ha? Bu ne ya? Bek. Biraz düşüreyim.
Heyecanlandı, heyecanlandı.
Biraz düşüreyim bekleme. Ha. sekizde bir şey yapar belki. on altı on altı oynadık.
Biraz önce Hakan Ural diye bir arkadaşım şeyden yazmış YouTube'dan.
Evet.
Bu Fugui'ler var ya, o Çinli makineler işte. doksan sekiz bindi paylaştığım zaman. Düştü düşecekti. Şey, onun videosunu istiyordu. Attı mı acaba merak etmiş. E, onun da videosu yok. Çocuklar attı ama yüz küsür binde videosunu maalesef yakalayamadık.
Evet.
Fotoğrafı vardı elimizde. Fotoğrafı paylaştım.
Düştü mü yani?
Yani tabii canım o düştü.
Ha. O makinede iş yok galiba.
Makinede iş yok da üçümüz varız yani bizim şansımıza.
Ekran görmedim.
Ne görmedin?
Ekran görmedim.
Ekran.
Şunu bak.
Ha şimdi üçledi ha. Para beşlesen de çekse Bülent Bey de görseler.
Aynen öyle.
Çekiyor Bülent Bey, beşle bir şeyi.
Neyi çekelim? Hadi be, şunu beşte de bari.
Aha ha. Ha ha ha.
Beşte.
Yani ona da razıydık biz.
Ona da razıydım vallahi, beş doları beğenme. Böyle şey yap, karpuz yap, e, muz yap.
Üzüm de olur. Boş geçmesin de, değil mi?
Aynen. Bak.
Full bar yap.
Yedi yap full. Olur.
Full yedi.
Eskiden de acaba?
E yaptığını çok gördük yani. Sana da yapsın yani bir ol.
Hadi inşallah. Ha.
Millet, herkes kazanıyor vallahi.
İki, iki tane elma.
Sen de kazan.
Ne yapalım? Talihim benim.
Başımıza ne geldiyse zaten bizim o elmadan geldi yani.
Ha, talihim benim dik değil.
Neydir?
Talihim dik. Yediğim la. Hadi be yediler. Nerede yedi? Bak bak bak. Başa niye yapmıyor ya? Yapsana işte. Ha bak.
Bizi şu ızdıraptan kurtar ya.
Ha. Bak.
İşte.
Hadi bir ekran gelsin Bülent Bey. Böyle böyle çekerken. Bak bak.
Buradan da Ümit abime selam göndereyim. Ümit Çelik'e. Ümit abi odan hazır.
Ümit Bey selamlar.
Pazar, pazar giriş. <laughs> Odayı açtım, haberin olsun. Hadi bir ol, sağlam bir şey yakala. Bak şimdi bu videoyu paylaşınca ne yorumlar gelecek seninle ilgili.
Acaba?
Ya.
Yok. Hadi bakalım. Hani yok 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 bir şey.
Dört gözle bekliyoruz.
Ha, üç dolar beşinci nerede? Dördüncü beşinci nerede?
Geliyor şimdi.
İşte bekletiyor.
Yok. Üç tane elma. Hadi bakalım.
Şunu bine çıkar da rahat edelim bari.
Yok. Yok bir şey.
Neyse
yirmi sekiz, yirmi sekiz dakika oldu. Hala ekran göremedik.
biz de destek çıkarız canım.
Evet.
Çok zarar. Kaç parayla oynuyordun?
Bin.
Kaç?
Bin. Aa.
Yuh yani ya. Ne diyelim? Kader.
Bu makinede iş yok demek.
Üzülmeye gerek yok artık.
Bu makinede iş yok.
Yapacak bir şey yok. Aynen öyle.